Adını?
Kanka Yunus'un videosunu izlememiz yok mu?
Evet. Yok.
Açsana, ekran ver.
Yunus'u yazdım.
Abi bence 2 vs 2 atsak daha mantıklı olmaz mı?
Kanka ekran ver. Soru cevabı izleyelim Yunus'un.
Saçma. Evet arkadaşlar.
Ersin. Hadi hadi.
Veriyorum.
Ersin hadi hadi.
Verdim premium gelene kadar, hadi bakayım.
Aynen.
100.000 olduk sonunda. 100.000 olunca
İlk başta dikkatimi çeken, evet.
Peki gözlük neden?
Evet Mehmet hocam. Ben de aynı
2 neden yok?
Hocam.
Evet. Ben de, bizim de sorumuzu cevaplayabiliyorsun değil mi?
Yunus neden?
Yani 100 bine özel biz de bir soru sorduk şu an.
Tamam, izlemeyi bırak.
Neyse.
Neden gözlük var?
Soru cevap videosu çekecektim. Bunu önceden de haber
Ya ışık var kanka. Softbox var, koruyor.
Ha tamam o zaman.
verdim. Instagram'da story
Chat'teki yazıklar. <laughs>
attım. Soru gelsin diye. Yani YouTube'da video paylaşmadım.
Instagram'dan mı şey yaptın?
Neyi? Aynen.
Vallahi. Instagram'ı şey için kullanıyorsun zannettim. Artı 5K'da üzeri.
Instagram'dan paylaştım. Soruları Instagram'dan aldım. 3000'e yakın yorum geldi. Bunun arasından yani çok sorulan soruları aldım arkadaşlar. O soruları şimdi yanıtlayacağız. Bu arada Instagram'dan da takip ederseniz çok sevinirim. Instagram'da aşağıdaki açıklamada olacak. İlk sorumuz, nerede
Takip ediyorum.
yaşıyorsun? İstanbul'da yaşıyorum arkadaşlar. İstanbul'a bir 6 ay 7 ay oldu taşınalı. Yani ekip için geldim, Ersin abiler için geldim.
Oo.
Ekiple yan yana olalım diye. Öyle. <laughs> Yani İstanbul'da yaşıyorum. Evet, ikinci sorumuz, YouTuber olmasan ne olurdun? YouTuber olmasam ne olurdum? Büyük ihtimal garson olurdum. Yani o da güzel bir iş. Garson olarak çalışırdım. Yani başka iş düşünemiyorum çünkü. Garson olarak çalışırdım büyük ihtimal. Yani YouTuber olmasam o iş iyi giderdi. <laughs> YouTube'a nasıl başladın? YouTube'a nasıl başladım? Wolf Team diye bir oyun var.
Gelsin bahşişler.
Bilirsiniz zaten. Yani çok oynayan da vardı eskiden. Şu an pek oynayan yok ama yani vuruş kesitleri alıyordum.
Allah Allah, var mı o kadar hala?
İnsanlar böyle hani sniper'la vuruyorum. Kesit topluyorum böyle. YouTube'a atıyordum. Bir iki video atmıştım o sıralar. Ondan sonra böyle PUBG'ye falan geçtik Ersin abilerle. Sonra da ben yavaş yavaş video atmaya başladım. Öyle başlangıcımız böyle oldu. Dördüncü sorumuz. Fury'den ayrılmayı düşündün mü hiç? Yani Fury'den ayrılmayı düşündüm mü? Arkadaşlar şimdiye kadar yani ekiple böyle geldik.
Bir düşündün sanki biraz Yunus.
Ersin abi sayesinde böyle geldik. Bundan sonra da hani ayrılsam o benim ayıbım olur yani. <laughs> Bu saatten sonra da hani ne bileyim ayrılsak o bizim ayıbımız olur.
Vay, kurumuş boğazım.
Beşinci sorumuz.
Boğazım.
Fury'ye nasıl katıldın? Fury'ye nasıl katıldım? Bizim eski oyunda aynı şekil Wolf Team. Wolf Team'de bizim Enes abi vardı. Bu hatta Nimo TV'de yayın açıyor o da bizimle beraber. Enes Ulaş. <laughs> İsmini, soy ismini de vereyim. Yani onun yanında oynamak istiyordum eskiden.
<laughs> Adresi
Çok oynamak istiyordum. O sıralar Ersin abi tanımıyordum. Yani full onun yanında oynamak istiyordum. Hani o da Ersin abinin klanında tabii. Onunla oynamak istiyorum. Çok oynamak istiyorum tabii. O sıralar çok sarıyor. Eski oyunlar bayağı bir sarıyordu yani. FPS oyunları bilenler vardı zaten. Ya katılmak istedim. Onlarla beraber oynamak istedim. Yani aldı beni yayına. Sonra Ersin abi falan challenge çekiyordu. Challenge videoları falan çekiyordu. Adam eksik oluyordu falan. Ben oraya katılıyordum. Oradan böyle yani yavaş yavaş böyle büyüdük. PUBG'ye falan geçtik. Öyle. Altıncı sorumuza gelelim. Yayınları nereden yapıyorsunuz? Yayınları arkadaşlar, hala yayınları nereden yaptığımızı bilmeyenler var. Yayınları Nimo TV'den yapıyoruz. Açıklamada benim linkim var. Oradan gelebilirsiniz. Akşam 9-12 her
bakalım. Evet. Adam haklı ama yayında değil. Hani 9-12? Ha doğru, saat geliyor.
zaman yayında oluyoruz. Yayında da güzel eğlenceli anlar geçirmeye çalışıyoruz. Yani öyle zaman geçsin. 7. soruya geçelim. Rank kasmayı düşünüyor musun? Rank kasmayı arkadaşlar, rank kasmak yani Ersin abilerle kasmazsam tek kasarım. İlk ona büyük ihtimal girerim. İlk üçe de zorlarım. Yani bazen adamlar uyumuyor yani. <laughs> Uyumak ne bileyim adamlar 2-3 kişi hesabı kasıyor yani.
<laughs> Burada. Yunus niye daldın lan? Uyumak neydi? <laughs>
İnanılmaz ya.
Bu ara uyumuyor ya Yunus. Uyumak. Lan uyumak neydi lan? Adamı 4 saat 5 saat falan uyutuyoruz be. <laughs> Onun şeyi değil mi? Bak.
Uyumak ne bileyim.
Kanka dur. Dur şimdi ne yapacağım ben.
Uyumak ne ya kanka?
Bekle.
Arkadaşım.
Biraz bekle. Rank kasanlar için geldi herhalde bu soru.
Uyumanın tanımını açtı bize Ersin şu an herhalde.
Yok yok.
Oğlum bunu nasıl şey yapacağım? Kırmış boğazım nerede başlıyor? Tam böyle denk getir. Neredeydi ya?
Abi 13 saniyede başlıyor.
Kaç?
10.
10 mu?
Aynen.
Aa ulan başından işte. Evet.
<laughs> Uyuma ihtimal girerim.
Yunus.
İlk üçe de zorlarım.
Kanka bak bak geliyor bak.
Yani bazen adamlar uyumuyor yani.
İzle.
<laughs> Uyumak ne bileyim adamlar 2-3 kişi hesabı kasıyor yani böyle de zor oluyor ama hani gireriz ya, zor değildir. Tabii Ersin abilere kasmazsam tek kasarım. Öyle girmeye çalışırım. 8. sorumuz. Başka oyun oynuyor musun? Başka oyun oynuyorum. GTA oynuyorum. Valorant oynuyorum. Dur oyunları sayayım hatta ben size. Valorant, Apex oynuyorum. Ondan sonra Fortnite oynuyorum. Fall Guys oynuyorum. Orijinal PUBG oynuyorum. Başka oyun kalmadı herhalde.
Orijinal PUBG.
Aynen.
Evet ben de Mehmet Bey, ben de bu konuya değinmek istiyorum.
Orijinal PUBG. Ben buna bir takıldım. Orijinal. Bizim oynadığımız yan sanayi mi nedir kardeşim? Bir açıklar mısın?
Selamünaleyküm.
Her türlü oyun oynuyorum yani.
Aleykümselam.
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 Oo Sezer.
Kanka uyumak neydi ya?
Uyumak.
<laughs> Ya ne güldün ya.
9. sorumuza geçelim. En sevdiğin yemek. En sevdiğim yemek yani melemeni çok severim. Ondan sonra patates kızartması falan. Bu en sevdiğim yemeklerdir ama yani aç olduğumu insan her şeyi yer. Ben yerim yani. <laughs> Açsam her şeyi yerim. Böyle pek fazla seçmem ama sevdiğim yemekler onlar yani. 10. sorumuz. Film veya dizi izliyor musun? Yani boş vakitlerde izliyorum arkadaşlar. Boş olduğumuz sıralarda açıyorum filmimi izliyorum. Diziler çok sarıyor var. Dizileri izliyorum. Bir diziye başlıyorum izliyorum falan. Hani hoşuma gidiyor yani sıkılınca izliyorum. 11. soru. Yaşın kaç ve nerelisin? Yaşın kaç ve nereliyim? Yaşım 20. Nereliyim? Bitlisliyim. Yani
Lan ben seni Bursalı sanıyordum lan. <laughs> Yunus.
yok değilim abi. <laughs>
Köken orası değil mi?
Aynen.
Ha, ama doğma büyüme Bursa.
Evet. Doğru.
Aynı şekilde bak ben de.
Çok soranlar oluyor. Ondan direkt böyle <laughs> cevap vereyim diyeyim. Daha başka bir şey söylemek istemiyorum.
Videonun sonu diyorlar. Bakayım sonunda ne var?
Yaşım 20
Geliyoruz.
bitti.
Sonunda.
İkinci soru. Para kazanıyor musun? Yani arkadaşlar kazanıyoruz. 3-5
Benim de toprağım ya şu an.
Oo, yayıncılar kazanıyor ha.
Aa, ona mı geldik?
bir şey kazanıyoruz.
Kanka.
Hani geldiğimiz yeri unutmayacağız. 5 bir şey kazanıyoruz. Yaşım 20 bitti. İkinci soru. Para kazanıyor musun? Yani arkadaşlar kazanıyoruz. 3-5 bir şey kazanıyoruz. Hani geldiğimiz yeri unutmayacağız. Hiçbir zaman da unutmayız. Olduğum yerde iyiyim, mutluyum yani şu an. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Like atarsanız ve kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Gözlük de çok sevdiğim için taktım. Şimdi linçlersiniz. Bu gözlüğü çok seviyorum. Bana Sezer abimin hatırası. Evet arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzım.
<laughs> Bir de edit yaptım.
Sezer. Senin gözlüğün müydü o Sezer?
Kanka
O gözlüğün yani
3 sene önce gözün.
bu gözlük <laughs> gerçekten senin gözlüğün yani.
Keşke Yunus onu başta söyleseydin ya. Herkes seni başta linç etti lan.
Aynen.
Vallahi ya.
Aynen. Başta söyleseydin Sezer abinin gözlüğü bu ama deseydin.
He.
<laughs>
Ya Yunus'a daha çok yakışıyor abi ya. Onu Antalya'dan getirmiştim kanka.
Giderken çalmıştım.
Evet.